Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle içinde bulunduğumuz durumdan dolayı derslerimizi bir süre bu şekilde devam edeceğiz. Umarım en kısa zamanda tekrar yüz yüze ders yapmaya başlarız. Ee, özel olarak sorularınız olursa numaram olan öğrenciler bana WhatsApp'tan yazabilir. Olmayan öğrenciler Instagram'dan ulaşabilirler bana. Ee, özel olarak sorularınız olduğunda lütfen atmaktan çekinmeyin. Ee, müsait oldukça bunlara cevap vereceğim. Bugün üstel fonksiyonların soru çözümünü yapacağız. Bu P D F'in Eğitim Vadisi'nin kitabından, size dağıttığımız kitabın arkasındaki sorulardan başlayacağız. Logaritma ile devam edeceğiz. Bunun konu anlatımını ben kendi YouTube sayfamdan paylaşacağım en kısa zamanda. Dileyen de oradan konu anlatımını izleyebilirler. Şimdi biz ilk sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda bir denklem vermiş. Bu denklemde x'in alacağı değerler toplamını bize sormuş. Şimdi gençler üst sayıları hatırlayalım. Üst sayılarda iki ifadenin eşitliğini biz nasıl gösterecektik? Ee, üstlere bakıyorduk. Eğer üstler aynıysa tabanlar da aynıydı. Şimdi ben üstleri eşitleyebilir miyim? Bir bakalım. İfadeleri bir düzenleyelim. Ee, x kare eksi altı x artı dokuz ifadesini biz çarpanlarına ayırırsak eğer x'e x ve üçe üç diye ayıralım. Bakalım çapraz çarptığımızda, hatta burayı eksi üç ve eksi üç diyelim. Neden? Çapraz çarptığımızda eksi üç x eksi üç x daha eksi altı x ortayı verdi. Çarpımları da dokuzu verdi. O zaman ben bu ifadeye x eksi üçün karesi diyebilirim. Bunun da altıncı kuvvetini almışız. Peki devam edelim. Bu da neye eşitmiş? bir bölü beşin on ikinci kuvvetine. Tekrar üst sayıları hatırlayalım. Üst sayılarda üstün üstüne aldığımız bunları ne yapıyorduk gençler? Çarpacaktık. X eksi üçün on ikinci kuvveti oldu. Bu da neye eşitmiş? bir bölü beşin on ikinci kuvvetine. Şimdi her iki tarafın ben on ikinci dereceden kökünü alırsam bu on ikiler gidecektir. Ama şuna dikkat etmeniz gerekir. Çift kuvvetlerde bu kök dışına çıkarken gençler mutlak değer olarak çıkması lazımdı. Neden? Pozitif olmalıydı değil mi? Ee, tek kuvvette böyle bir şey yoktu. Peki bu ne eşit olacaktır? İçerisi direkt pozitif olduğundan yine bu on ikiler gidecektir. bir bölü beşe eşit olur. Şimdi mutlak değer x eksi üç eşittir bir bölü beş. Ee, mutlak değeri hatırlayalım. Mutlak değeri hatırlayalım. X eksi üç bir bölü beşe eşit olabilir. Ya da x eksi üç eksi bir bölü beşe eşit olabilir. Peki eksi üçü karşıya atacak olursak x eşittir bir bölü beş artı üç Bu ifadede üçü karşıya atarsak eksi bir bölü beş artı üç olacaktır. Peki bu x değerlerinin toplamını sormuş. Biz bunları taraf tarafa toplarsak eğer bu eksi bir bölü beş ile artı bir bölü beş birbirini götürecektir. Buradan ikisinin toplamı ne gelecektir gençler? altı gelecektir. Cevabım Diyarbakır. Evet, ikinci soruya geçelim. Şimdi bize bir üstel bir ifade vermiş. Bu üstel ifadenin bir eşit olduğunu söylemiş. Şimdi gençler biz bir hatırlayalım. Hangi üstel ifadeler bire eşit olurdu? Şimdi herhangi bir sayının, her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşit olurdu ama bir istisnam vardı. K sıfır olmamalıydı. Neden sıfır olmamalı? Çünkü sıfır üzeri sıfır bir belirsizlik belirtiyordu. Bunu limitte göreceksiniz. Peki. Bu birinciydi. İkinci kuralım ne olacaktır? Başka birin her kuvveti, birin her kuvveti ne eşitti gençler? bire eşitti. Yani tabanım bir olabilir. Ya da tabanım eksi bir olabilir ama üstüm çift olmalıydı. Peki şimdi ilk kuralımızı yapalım. Birinci kuralımızı yapalım. Ne diyordu birinci kuralım? Üstüm sıfır olacaktı. Üstü sıfır yapan değere bakacak olursak x eksi altı eşittir sıfır. X buradan ne geldi? altı geldi. Ama bakmam gereken bir şey var. X eşittir altı. Benim tabanım sıfır yapıyor mu? Bir koyalım yerine. altı koyduk. otuz altı eksi beşten otuz bir yaptı. sıfır yapmıyor. O yüzden x eşittir altıyı ben alabilirim. Peki. İkinciye bakalım. birin her kuvveti birdi. Yani x kare eksi beş, x kare eksi beş bir olabilir. Peki x kare buradan altı, x buradan ne gelecektir? Kök altı ve eksi kök altı olabilir. Güzel. Üçüncü kuralımıza bakacak olursak üç ne diyordu? Eksi birin çift kuvvetleri bire eşit olacaktı. Peki x kare eksi beşim eksi bire eşit olur. Peki buradan x kare eşittir. Eksi beşi karşıya atarsak dört kalacaktır. X buradan iki ve eksi iki olabilir. Peki x iki ve eksi iki benim kuvvetimi çift yapıyor mu bakalım. X yerine iki koyduğumuzda üst tarafım eksi dört, eksi iki koyduğumuzda da eksi altı. İkisi de çift. O zaman ben iki ve eksi ikiyi alabilirim. Peki benden denklem, denkleminin farklı köklerinin çarpımını istemiş. altı bir kök, Kök altı ve eksi kök altı bir kök. iki ve eksi iki bir kök. Peki biz bunları çarpacak olursak altı çarpı kök altı çarpı eksi kök altı çarpı iki çarpı eksi iki. Geri eksi eksi artı yapacaktır. Çarpacak olursak altı çarpı kök altı çarpı kök altı altı. altı çarpı altı otuz altı. otuz altı çarpı iki yetmiş iki. yetmiş iki çarpı ikiden cevabım yüz kırk dört olacaktır Edirne gençler. Diğer soruya geçelim. Evet gençler, şimdi üçüncü soruya bakalım. Ee, olduğuna göre demiş y'nin x türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir? Gençler bu tarz sorularda birini diğerinin türünden yazma sorularında ortak bir ifade bulacağız. Bu ortak ifadeyi çekip diğerini de yerine yazacağım. Şimdi bakalım bunu bir, bu ifadeyi bir düzenleyelim. X eşittir. sekizi ben ikinin kübü olarak yazabilirim. ikinin kübünün a eksi birinci kuvveti. Peki üst sayılarda ben bu iki ifadeyi yer değiştirebilirdim. iki üzeri x eşittir iki üzeri a eksi birin kübü diye yazabilirim bunu. Peki her iki tarafın bir bölü üçüncü kuvvetini alırsam x üzeri bir bölü üç eşittir iki üzeri a eksi bir. iki üzeri a eksi bir de iki üzeri a çarpı iki üzeri eksi bir olarak yazabilirim bunu. Peki neden böyle yapıyoruz? Şimdi baktık ortak bir ifade arayacağız demiştik. Burada iki üzeri a var. Peki y'de de ben iki üzeri a yakalayabilir miyim? Evet, yakalayabilirim. Peki buradan o zaman iki üzeri a'yı çekeceğiz. X üzeri bir bölü üç eşittir iki üzeri a çarpı iki üzeri eksi bir'de. Peki bu iki üzeri eksi bir'de karşıya atacak olursak x üzeri bir bölü üç çarpı iki eşittir iki üzeri a olacaktır. Peki ben iki üzeri yalnız bıraktım. Peki hocam ne işime yarayacak bu? E şimdi ben bunu y'de yerine yazacağım. Peki nasıl yerine yazacağız? Y eşittir. Bunu düzenlememiz gerekiyor. dört üzeri a artı biri ben dört üzeri a çarpı dört olarak yazıyorum. Y eşittir dört üzeri a'yı da iki üzeri a'nın karesi olarak yazabilirim. Çarpı dört. E şimdi iki üzeri a gördüğüm yere x üzeri bir bölü üç çarpı iki yazıyorum. X üzeri bir bölü üç çarpı ikinin karesi çarpı dört. Şimdi parantez içindeki ifadenin karesini alacak olursak burası x üzeri iki bölü üç çarpı dört çarpı dört oldu. Şimdi şıklara bakıyorum. Aslında bu ifade tekrar düzenleyecek olursak on altı çarpı x üzeri iki bölü üç oldu. A şıkkıyla alakası yok. B de değil. Şimdi C'de içerideki ifadenin karesini alacak olursak dördün karesi on altı. Bu ifadenin karesi de ee, ne olacaktır? X üzeri iki bölü üç olacaktır. Benim cevabım Ceyhan oldu. Dördüncü soruya geçelim.
Burada tabanda köklü ifade var. Buranın eşleğini alalım gençler. Kök üç eksi kök iki ile çarpalım burayı. Şimdi ifadem kök üç eksi kök ikinin x kare eksi yirminci kuvveti pardon büyüktür. Silelim. Büyüktür. Ee, kök üç eksi kök iki bölü kök üç çarpı kök üç üç eksi kök iki çarpı kök iki üç eksi ikiden bir gelecektir burası. Üzeri x. Peki kök üç eksi kök ikinin x kare eksi yirminci kuvveti büyüktür kök üç eksi kök ikinin x'inci kuvvetinden. Şimdi baktık paylar eşit. Güzel. Paylar eşit ama üslü ifadelerdeki eşitsizliklerde şuna dikkat etmem gerekiyordu. Tabanın birden büyük mü küçük mü? Acaba kök üç eksi kök iki ifadesi birden büyük mü birden küçük mü? Şimdi kök üç sıfır ile bir arasında bir sayı. Kök iki de sıfır ile bir arasında bir sayı. Eğer ben kök üçten kök iki çıkartırsam bu sayı sıfır ile bir arasında bir sayı olacaktır. Peki benim tabanım sıfır ile bir arasındaysa eşitsizliğim şu şekilde olacaktır. X kare eksi yirmi bu yön değiştirecektir. Küçüktür x olacaktır gençler. Peki x kare eksi yirmi x'te karşı atarsak eksi x küçüktür sıfır oldu. Hatta bu ifadeyi böyle yazarsak şu şekilde daha şık olacaktır. Şimdi çarpanlarını ayıralım. beşe dört, eksi beşe artı dört çarpımları eksi yirmi, toplamları da eksi bir olacak şekilde çarpanlarını ayırırsak bu ifade x eksi beş çarpı x artı dört küçüktür sıfır oldu. Bunun kökleri x eşittir beş ve x eşittir eksi dört. Tablomuzu oluşturacak olursak eksi dört ve beş işaretim neyle başlayacak? X karenin işareti pozitif olduğu için artı olduğu için artıyla başlıyorum. Artı eksi artı diyorum. Sıfırdan küçük olduğu aralık burası. Buradaki tam sayıları sormuş. Peki ben eksi dört ile beşi alacak mıyım? Dahil etmeyeceğim. Çünkü sıfırdan küçük olmasını istiyor. Eşitlik yok. Peki o zaman benim alacağım sayılar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört, beşi almayacağım. Ee, kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tam sayım var. Beşinci soruya geçelim.
Yukarıda verilenlerden hangisi üstel fonksiyon belirtir demiş. Gençler üstel fonksiyonun tanımını hatırlayalım. Üstel fonksiyon neydi? Üstel fonksiyon k üzeri x, a çarpı k üzeri x. Peki burada a katsayım? Katsayım herhangi bir sayı olabilir. Yani katsayım reel sayı olabilir. Ama buradaki k ifadesi pozitif reel sayı olmak zorunda. Pozitif olmak zorundaydı. Şimdi yani burada benim tabanım pozitif olmak zorunda. Bakıyorum. Tabandaki sayım pozitif mi? Evet, pozitif. Bu bir üstel fonksiyon belirtir. Kök üç pozitif mi? Pozitif, bir üstel fonksiyon belirtir. Ama tabanıma baktım. Üçüncü şıkta. Üçüncü şıkta tabanım eksi iki. Negatif. Bu bir üstel fonksiyon belirtmez. O yüzden cevabım bir iki Denizli oldu. Şekilde verilen y eşittir fx üstel fonksiyonunda k değeri kaçtır? Şimdi gençler bir üstel fonksiyon yazalım. Herhangi bir üstel fonksiyon fx eşittir a çarpı k üzeri x demeyelim. Buradaki k ile karışmasın. Fx eşittir a çarpı b üzeri x'te. Şimdi grafikteki değerlerden faydalanarak a ve b değerlerini bulacağım ben. Ee, bakalım buradaki ilk değerim x'e sıfır verdiğimizde y bir çıkmış. bir eşittir a çarpı b üzeri sıfır. B üzeri sıfır bire eşit. Buradan a eşittir bir geldi. O zaman fx ifadesi bir çarpı yani b üzeri x oldu. Peki diğer bir, burada b'yi bulmak için bir nokta daha lazım bana. O noktada eksi ikiye dokuz noktası. X eksi iki verdiğimizde y'miz dokuz olacakmış. dokuz eşittir b üzeri eksi iki. Hangi ifadenin eksi ikinci kuvveti dokuza eşit dediğimizde buradan b'yi bir bölü üç buluruz. Evet, peki b bir bölü üç. Benim fonksiyonum bir bölü üç üzeri x oldu. Ki tabandaki sayı da sıfır ile bir arasında olduğu aşikar. Neden? Bu bir azalan üstel fonksiyon. Azalan üstel fonksiyonlar nasıl olacaktı gençler? Tabanım sıfır ile bir arasında olursa benim fonksiyonum azalandı. Evet, doğru gidiyoruz. Peki k değerini sormuş. K değeri nasıl bulacağız gençler? X iki olduğundaki değer olacaktı benim k değerim. X'e iki verdiğimizde f iki eşittir bir bölü üç üzeri ikiden cevabım bir bölü dokuz olur. Evet gençler, yedinci soruya bakalım. Fonksiyonları üstel fonksiyondur. Buna göre A'nın alacağı değerler toplamını sormuş bize.
Ee, şimdi ne demiştik biz? Üstel fonksiyon belirtmesi için tabanım sıfırdan büyük olmalıydı. iki a eksi yedi sıfırdan büyük olmalı. Aynı şekilde gençler tabanım bire eşit olmamalı. Neden tabanım bire eşit olmamalı? Eğer taban bire eşit olursa bu sabit fonksiyon olur. Neden? Çünkü birin her kuvveti bir olacaktır. Bu sabit fonksiyon belirtir, üstel fonksiyon olmaz. Peki buradan iki a büyüktür yedi, a büyüktür yedi bölü iki. Aynı şekilde iki a eşit değildir sekiz, a eşit değildir dört. A yedi bölü ikiden büyük ve dört olmayacak. Aynı şekilde gx fonksiyonunda da bu kuralı uygulayalım. A on eksi a büyüktür sıfır. A küçüktür on olmalı. Yine aynı şekilde on eksi a bire eşit olmamalıdır. Buradan a dokuza eşit olmamalı. Anlamca değerler toplamını sormuş ama bu büyük ihtimalle gençler tam sayı değerlerinin toplamını soruyor. yedi bölü ikiden büyük olacak. Yani üç buçuktan büyük ama dört olmayacak. dördü alamıyorum. beşi alabilirim. altıyı alabilirim. yediyi alabilirim. sekizi alabilirim. dokuzu alamam. Zaten onu alamıyorduk. Ondan küçük olmalıydı. beş, altı, yedi, sekiz. Bunların toplamını sormuş. on bir, on sekiz, yirmi altı olacak benim cevabım. Şekilde y eşittir a artı b üzeri x fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre a çarpı b'yi sormuş bize gençler. Yine aynı şekilde grafik sorularında hep aynı şeyi yapıyorum. Değerlerimizi vermiş. Bu değerleri fonksiyonda yerine koyup a ve b'yi bulacağız. İlk değerim x'e sıfır verdiğimde y'miz dört olacakmış. dört eşittir a artı b üzeri sıfır. X'e sıfır verecektik çünkü. Peki b üzeri sıfır bir. A buradan üç gelir gençler. Y eşittir üç artı b üzeri x'miş. Peki buradan b'yi bulmak için bana bir değer daha lazım. O değerim de x bir iken y'nin sekiz olduğu değer. sekiz eşittir üç artı b üzeri bir. Peki buradan b de beş çıkacaktır. Bu iki değerin çarpımı sormuş. Cevabım on beş olur. dokuzuncu soruya bakalım. Şekilde y eşittir k çarpı e üzeri x fonksiyonu bire e üzeri beş noktasından geçmekteymiş. Buna göre f eksi üç değerini soruyor. Aynı şekilde bildiğimiz bir değeri fonksiyonda yerine koyacağız. X yerine bir koyduğumuzda benim y değerim e üzeri beş olacakmış. E üzeri beş eşittir k çarpı e üzeri x yerine bir koyduğumuzda burası e kare yapar ki k buradan e küp çıkacaktır gençler.
Peki k yerine e küp yazdığımızda y eşittir e küp çarpı e üzeri iki x oldu benim fonksiyonum. F eksi üç sormuş. X yerine eksi üç koyduğumuzdaki değeri istiyoruz. Y eşittir e küp çarpı x yerine eksi üç koydum, burası e üzeri eksi altı yapacaktır. Üslü ifadelerde tabanlar aynısı üstler toplanacaktı. Bu da e üzeri eksi üç yapar ki cevabım Adana olur. Evet gençler, onuncu soruya bakalım. Şimdi onuncu soruda yine bir grafik vermiş. Grafiğin üzerinde üç tane nokta vermiş. Buradan A'yı, B'yi ve C'yi bulup, yani ben fonksiyonumu bulup buradan x'e iki koyduğumda k değerini bulacağım. Peki önce fonksiyonu bulmak için bu noktaları, bu noktalardan yardım alacağım ama burada y eşittir eksi iki doğrusu var. Ee, benim fonksiyonum y eşittir eksi ikinin üzerinde olduğu için ben a'ya eksi iki diyebilirim. A değerim eksi iki olacak. Peki fx eşittir eksi iki artı b çarpı c üzeri x. Ben öncelikle b sıfıra bir noktasını kullanmak istiyorum. X yerine sıfır koyduğumuzda y'miz bir olacakmış. bir eşittir eksi iki artı b çarpı c üzeri sıfır. C üzeri sıfır, c üzeri sıfırın bir eşit olduğunu biliyorum. Buradan b'miz üç çıkacaktır gençler. Peki şimdi c bire dört noktasını kullanalım. Benim fonksiyonum fx eşittir eksi iki artı b'mizi üç bulmuştuk. üç çarpı c üzeri x. Peki c bire dört noktasını kullanıyorum. X yerine bir koyduğumuzda y'miz dört değerini alacakmış. dört eşittir eksi iki artı üç çarpı c üzeri bir. Eksi ikiyi karşıya atalım. altı eşittir üç çarpı c üzeri birden. C'miz buradan iki çıkar gençler. Peki ben fonksiyonumu buldum. Fonksiyonum fx eşittir eksi iki artı üç çarpı c'miz iki idi. iki üzeri x. Peki benden ne istiyor? X iki olduğunda k değeri ne olacaktır? Onu istiyor. K eşittir eksi iki artı üç çarpı iki üzeri iki. Eksi iki artı ikinin karesi dört. dört çarpı üç on iki. Eksi iki artı on ikiden benim k değerim on çıkacaktır. Ee, on birinci soruya bakalım. Tanım kümesi gerçek sayılar olan yukarıda verilen fonksiyonlardan kaç tanesi tersi de bir fonksiyon olan azalan fonksiyondur? Azalan fonksiyon arıyorum ve tersinin de fonksiyon olan bir fonksiyon arıyorum. Ee, bir kere tersinin fonksiyon olması için gençler fonksiyonun birebir ve örten olması gerekir. Ee, y eşittir x küp fonksiyonu birebir ve örtendir. Peki birebir ve örten olması yetmiyor. Artan, e, azalan bir fonksiyon olması gerekiyor. Şimdi biz y eşittir x küpün grafiğine bakacak olursak şöyle bir grafiği vardır bu fonksiyonun.
Peki x'in artan değerleri için bu fonksiyon artan bir fonksiyondur. O zaman benim aradığım cevap da bir olmamalı. Peki ikinci şık, şıkka bakacak olursak bir bölü üç üzeri x. Üstel fonksiyonu hatırlayalım. Tabanım sıfır ile bir arasındaysa, tabanım sıfır ile bir arasındaysa benim üstel fonksiyonum azalan olacaktı. Evet, bu azalan. Peki bir bölü üç üzeri x birebir ve örten midir? Evet hocam, birebir ve örtendir. O yüzden iki benim aradığım cevaplar arasında. Peki on üzeri x azalan mı? Alakası yok. X'in artan değerleri için bu fonksiyon artandır. Atıyorum x'e bir verdiğimde on, iki verdiğimde yüz, üç verdiğimde bin olacaktır. Bu fonksiyon artan bir fonksiyondur. Aradığım cevaplar arasında olamaz. Peki dördüncü şıkka bakacak olursak y eşittir x eksi x kare. Öncelikle y eşittir x kare benim y eşittir x karenin grafiği böyle bir grafik olacaktır. Ee, y eşittir eksi x kare de tam tersi, yani x'e göre simetri olan şöyle bir grafik olacaktır. Y eşittir eksi x kare. Öncelikle bu fonksiyonun tersi yoktur. Neden yoktur? Bir fonksiyonun tersi olması için birebir ve örten olmalıydı. Bu fonksiyon birebir değildir gençler. Neden? Birebirlik testini uygular, uygulayacak olursak x eksenine göre paralel doğrular çektiğimizde fonksiyonu, yani grafiği tek bir noktada kesmesi gerekirken burada gördüğünüz gibi iki farklı noktada kesmiş. Bu birebir değildir. Ayrıca artan da ya da azalan da değildir. Fonksiyon belli bir kısımda artan, belli bir kısımda azalandır. Yani ben bu fonksiyonu artan ya da azalan diyemem. O yüzden dördü dört benim istediğim cevaplar arasında değil. Fx eşittir beş üzeri eksi x. X'in grafiğine bakacak olursak, bu fonksiyona bakacak olursak daha doğrusu, ben bu ifadeyi bir bölü beş üzeri x olarak düzenleyebilirim. Yine ikinci şıkta olduğu gibi tabanım sıfır ile bir arasında bu azalan bir fonksiyondur. Ee, ayrıca birebir ve örtendir. O yüzden bunun tersi de vardır. Bu aradığım cevaplar arasındadır. Altıncı şıkka bakalım. Y eşittir eksi x'in grafiğini yine burada çizecek olursak y eşittir eksi x gençler bu şekilde bir grafiğe sahiptir. Peki bu fonksiyon, bunun bu grafik azalandır, birebirdir ve örtendir. Yani tersi de vardır. O yüzden aradığım cevaplar arasında bu da olur. Ee, kaç tanesi sağladı? iki, beş ve altı, toplam üç tanesi azalandır ve tersi de vardır gençler.